El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylânî Hazretlerinin Sohbetleri. 51. Sohbet. Dünyaya meyletmemek. 2. Bölüm. Bu konuşma Hicretin 545. yılında Şaban'ın 20'sinde yapılmıştır. Halk senin kalbinin içinde olduktan sonra onlardan ayrı kalmak ve halvete çekilmek sana ne fayda verir ki? Eğer halvete çekildiğin zaman halk senin kalbinin içindeyse, yani kalbini masivadan temizleyemediysen ne sende hayır vardır ne de halvetinde. Zira kalbinde Allah'tan başka şeyler bulunduğu müddetçe sen o halvette huzursuz olarak sadece oturmuş olursun. Ünsiyet Allah'la olmalıdır. Halbuki bu durumda nefs, şeytan ve heva senin arkadaşlarındır, yarenlerindir. Çünkü onları kalbinden silip atamamışsın. Kalbin hakikaten Allah'la ünsiyet ettiği zamansa aile efradınla bir arada bulunmuş bile olsan sen halktan halisin, uzaksın. Kalbinde Allah'la ünsiyet yer ettiği zaman beden duvarın yıkılır. Maddi, hissi, zevk ve idrak duvarların yıkılır. Buna karşılık basiret gözün açılır. Böylece onun fazlını ve eşyadaki fiilini görür ve takdiri ilahiye razı olur. Ondan başka dayanaklar aramaya kalkışmazsın. Kim ki sımsıkı şeriata sarılmakla beraber hallerden bir halet içinde bulunur ve bunun yanında içinde bulunduğu o haletin daha yukarısını, daha aşağısını, zevalini veya bekasını temenni etmezse, işte o kimse Allah'ın takdirine rıza göstermiş, Allah'ın fiillerine muvaffakat etmiş ve Allah'a kulluğu hasıl olmuş demektir. Yazık sana, yalan söyleme. Allah'ın takdirine razı olduğunu iddia ediyorsun. Fakat bir sinek, bir lokma, bir söz ve ufak bir haysiyet meselesi Allah'ın takdiri karşısında seni hemen değiştiriveriyor. Yalan söyleme. Ben ne senin yalanlarını dinlerim, ne onlara bakarak hareket ederim, ne de söylediğin yalanlarda seni tasdik ederim. İnsanlar içinde kalplerine hakikatler ilham edilen kişiler pek nadirdir. Onların kalplerine yalnız kendilerine mahsus öyle bir takım ilhamlar verilir ki, bu ilhamlarla onlar hayrı şerden ayırt ederler ve hayır üzerinde karar kılarlar.
Onlara nasıl böyle ilhamlar gelmesin ve hayrı şerden nasıl ayırt etmesinler ki kendileri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmuşlar, onun sözlerine, yaşayışına, hareket ve davranışlarına sıkı sıkıya bağlanmışlardır. Resul aleyhisselama aşikare vahiy gelmiştir. Onun yolunda olanlarınsa kalplerine batinen ilham gelir. Hakikatlerin tecellisi vuku bulur. Çünkü onlar Peygamber aleyhisselamın kendilerine emretmiş bulundukları bütün hususlarda onun varisleri ve tabileridir. Eğer sen Peygamber aleyhisselama hakikaten tabi olmak istiyorsan ölümü çok hatırla. Zira hiç şüphe yok ki ölümü hatırlamak nefsinin, heva ve hevesinin, şeytanının ve dünya perestliğin karşısında sana yardımcı olacaktır. Ölümü çok çok hatırlamakla onların seni azdırmasından ve hak yoldan çıkarmasından kurtulabilirsin. Ölümden öğüt ve ibret almayanın başka öğüt alacağı bir yol daha yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Vaiz olarak ölüm yeter. Zühd sahibi de olsan, hırsla ve tamahkârca rızık peşinde de koşsan, nasibin sana gelir. Ne var ki eğer zühd sahibi olursan, rızkın sana ulaştığı gibi ayrıca kendin de aziz olursun. Hırsla ve tamahkârca rızık peşinde koştuğun zamansa rızkın seni yine bulur. Fakat bu takdirde aziz olamazsın. Münafık yanında diğer insanlar bulunduğu zaman Allah'tan utanır. Daha doğrusu Allah'tan utanır gibi hareket eder. Yalnız başına kaldığı zamansa Allah'tan çok az haya eder veya hiç haya etmez olur. Yazık sana! Eğer Allah'a hakikaten iman etmiş ve O'nun seni her an gördüğüne, sana şah damarından daha yakın bulunduğuna ve seni murakabe ettiğine inanmış olsaydın, muhakkak ki ondan haya ederdin. Ben size hakkı söylüyorum, hakkı haykırıyorum. Sizden asla korkmuyorum. Herhangi bir şey beklemiyorum. Benim nazarımda sizler ve yeryüzündeki diğer bütün insanlar ancak birer sivrisinek veya birer tohum tanesi mesabesindesiniz. Zira ben zararı da faydayı da sizden değil ancak izzet ve celal sahibi Allah'tan bilirim. Benim nazarımda kölelerle efendiler, esirlerle hükümdarlar müsavidirler.
Gerek nefsinize ve gerekse başkalarına yalnız şeriatın ölçüleriyle karşı çıkınız. Şeriat karşı çıktığı için karşı çıkınız. Yoksa hevanızın, nefsinizin, tabiatınızın ölçüleriyle karşı çıkmayınız. Onlar öyle istedi diye karşı çıkmayınız. Şeriatın sükût geçtiği şeyde siz de sükût ediniz. Şeriatın konuştuğu şeyde siz de konuşunuz. Ey oğul! Başkalarının kötülüklerine nefsinin ve hevanın gayretleriyle karşı çıkma. Bilakis imanınla karşı çık. İman ölçülerinle karşı koy. İman batıla karşı koyar, karşı çıkar. Kesin, sarsılmaz bilgi ve inanç şüpheleri izale eder, giderir. Aziz ve celil olan Allah'sa yegane yardımcıdır. O sana yardım eder ve seninle övünür. İzzet ve celal sahibi Allah şöyle buyurur. Eğer Allah size yardım ederse artık size galip gelecek birisi yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa artık ondan sonra size yardım edebilecek kimdir? Müminler ancak Allah'a güvenip dayanmalıdırlar. Ali İmran Suresi 160. Ayeti Kerime. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz, o da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kadem eyler. Muhammed Suresi 7. Ayeti Kerime. Bir kötülüğe sırf Allah rızası gayretiyle karşı çıktığın zaman Allah onu bertaraf etmen hususunda sana yardım eder. Kötülük ehline karşı desteğini esirgemez. Ayrıca senin karşında onları aciz ve zayıf düşürür. Nefsinin, hevanın, şeytanının ve tabiatının istek ve gayretleriyle karşı çıktığın takdirde ise seni rüsva eder. Kötülük ehline karşı sana yardım etmez. Kötülüğü yok etmeye de muktedir olamazsın. İman, günah ve kötülükleri nehyedendir, önleyendir. Eğer kötülüklere karşı çıkan kişi bu karşı çıkma işini sırf iman duygularıyla yapmıyorsa o hakiki nehyedici değildir. Günahlara karşı çıkmak karşılıksız, sırf Allah için olmalı, bir kısım insanların hatrı için olmamalıdır. Sırf Allah'ın dini için olmalı, nefsin için olmamalıdır. Allah'ın rızası için olmalı, kendin için olmamalıdır.
Heva ve heveslerini terk et. Amellerinde ihlaslı ol. Ölüm seni gözlüyor. Onun köprüsünden mutlaka geçeceksin. Seni alçaltan bu hırsı bırak. Senin olan, senin kısmetinde olan mutlaka sana gelecektir. Senden başkasına ait olansa sana asla gelmeyecektir. Aziz ve celil olan Allah ile iştigal et. Senin olan mutlaka sana geleceğine, senin olmayan da asla gelmeyeceğine göre kısmetini aramakta bu kadar hırslı olma. Aziz ve celil olan Allah peygamberine hitaben şöyle buyuruyor. Onlardan bir sınıfa kendilerini fitneye düşürmemiz için verdiğimiz bu dünya hayatına mahsus zinetlere ve saltanatlara gözünü dikme. Rabbinin rızkı hem daha hayırlı hem de daha devamlıdır. Taha Suresi 131. Ayeti Kerime. Aziz ve celil olan Allah'ı tanıyan kişiye en zor gelen şey insanlarla konuşmak, onlarla birlikte bulunmaktır. İşte bunun içindir ki bin arif içinde ancak birisi insanlar arasında konuşabilir. Ne var ki bu bir kişi de peygamberlerin sahip bulundukları kuvvet ve güce muhtaçtır. İnsanlar içinde konuşan bu arif, peygamberlerin sahip bulundukları kuvvete nasıl muhtaç olmasın ki? O her sınıf insanla karşılaşmak ve bir arada bulunmak durumundadır. O aklı erenle de, ermeyenle de, makul düşünebilenle de, düşünemeyenle de hemhal olur. Kah bir münafıkla, kah bir müminle bir arada oturur. Arif, büyük zahmet ve meşakkatlerle karşı karşıyadır. Hoşlanmadığı çirkin şeylere de sabreder, tahammül gösterir. Bununla beraber o, içinde bulunduğu sıkıntı, meşakkat ve tehlikeler karşısında manevi bir korunma altındadır. Gördüğü vazifede ilahi yardıma mazhardır. Zira o, halk arasında yaptığı konuşmalarda izzet ve celal sahibi hakkın mümessilliğini yapmaktadır. Kendi nefsine, hevasına, ihtiyarına ve iradesine uyarak konuşmaz. Ancak hakkı konuşur, hakka dayanarak konuşur. Daha doğrusu o, hakkı dile getirmeye icbar edilir, hakkı söylemekle vazifeli kılınır. Dolayısıyla bu vazifesi esnasında manevi korumaya alınır. Eğer aziz ve celil olan Allah'ı tanımak ve arif olmak istersen kalbinden fanileri çıkar. İnsanların sana ne bir zarar ne de bir fayda veremeyeceğini iyi bil. Zira sen işte ancak bu inançlarla Allah'ı bilebilirsin.
Yazık sana! Dünya elde bulunabilir. Elinde dünyalığa sahip olabilirsin. Cepte bulunabilir. Cebinde dünyalık bulundurabilirsin. İyi ve halis niyetlerle ve sadece sebep kabul ederek dünyalık biriktirebilirsin. Fakat dünyalığın kalbe girmesi caiz değildir. Kalbi dünyalık sevgisini açmak caiz değildir. Dünyalığın kapıda durması caizdir. Fakat kapıdan içeri girmesi asla caiz değildir. Eğer kalbini dünyalık sevgisine açtıysan sende hayır yoktur. Bu arif kişi kalbini dünyalıktan ve insanlardan arındırdığı zaman sanki maddi, bedeni varlığı ortadan kalkar. Maddi, bedeni menfaat endişelerini hissedebilecek duyguları ortadan yok olur. Öyle ki afet ve musibetlerin vukuunda kendisinin içinde hiçbir değişiklik meydana gelmez. O esnada kendisinin varlığıyla yokluğu birdir. O ancak aziz ve celil olan Allah'ın emri geldiği, yani ondan ilham geldiği zaman bulunur ve ona uyar. Bir de Allah'ın nehyi geldiği zaman bulunur ve ondan da kaçınır. Kendiliğinden asla bir şey temenni etmez, istekte bulunmaz. Hiçbir şeye hırslı olmaz. Telif ve terkip gücü onun kalbine konur. Bazı şeyleri değiştirme salahiyeti, yani bazı tasarruflar kendisine verilir. Ey ilimde ve amelde hainlik edenler! Siz neredesiniz? Bu arifler nerede? Ey Allah'ın ve Resulünün düşmanları! Ey aziz ve celil olan Allah'ın kullarının yolunu kesenler! Siz açık bir zulüm, açık bir ikiyüzlülük içindesiniz. Ey alimler! Ey zahitler! Bu ikiyüzlülük daha ne zamana kadar devam edecek? Kendilerinden bir miktar dünyalık koparabilmek, dünyevi ve şehevi zevklere nail olabilmek için sultanlara, hükümdarlara ve devlet ileri gelenlerine daha ne kadar ikiyüzlülük edeceksiniz? Bu zamanda sizler ve devletin ileri gelenlerinin birçoğu Allah'ın malında ve mülkünde onun kullarına zulmeden zalimler, hıyanet eden hainlersiniz. Allah'ım iki yüzlülerin saltanatını yık, bellerini kır, onları rezil rüsva et yahut kendilerine tevbe nasip et, zalimleri kahret, yeryüzünü onlardan temizle yahut hallerini ıslah et. Amin.
Ey hükümdarlar! Ey dünyada saltanat sürenler! Ey köleler! Ey ezilenler! Ey zalimler! Ey adiller! Ey münafıklar! İkiyüzlüler! Ey ihlas sahipleri! Dünya geçicidir, fanidir, sonludur. Dünya sona ulaşmaktadır. Ahiretse ebede uzanmaktadır. Ahiret hayatı ebedidir, sonsuzdur, nihayetsizdir. Kendi mücahede ve zühdünle aziz ve celil olan Allah'ın gayri her şeyi kalbinden çıkar. Masivadan sıyrıl. Kalbini izzet ve celal sahibi Rabbinin gayri şeylerden temizle. Herhangi bir şeyin seni aziz ve celil olan Rabbinden ayırmasından sakın. Nasibin olan rızıklar geldiği zaman onlara kendi arzunla ve hırslı sevginle değil, bilakis zühd ayağı üzerinde durarak Allah'ın taksimatına muvaffakat eliyle ve gelen manevi emir eliyle uzan. Zühd hali devam ettikçe bedene tesir eder. Kalpte bir hüzün, bünyede bir itidal meydana getirir. İşte bu hüzün ve itidal hasıl olunca aziz ve celil olan Allah'tan bir genişlik, bir ferah ve sürur gelir. Kişi Allah'ı tanımakla feraha ve genişliğe kavuşur. Allah ondan hüzün ve kederi giderir. Mümin halktan, maldan, mülkten, aile efradından kalben ayrılır. Zahirde onlarla meşgul olur, ilgilenir. Fakat kalbi daima Allah'ın elçisinin yani ilhamın gelmesini bekler. Beldenin kapısına varmıştır. Yani Allah'ın huzuruna giden kapıya varmıştır. Zahiren yanlarında ve aralarında bulunduğu halde gerçekte aile efradına veda etmiş, manen onlardan ayrılmıştır. Esasen mümin ebedi olarak ayrıdır. Görünüşte halk arasında ve onlarla birlik olduğu halde gerçekte ve manen onlardan ayrılmıştır. O nesli itibariyle ve zahiren halkla beraberdir. Gerçekte ise Allah'la beraberdir. Kalpte tevhid yerleştiği zaman zahir itibariyle amel sahih olur. Zira bu durumda senin nazarında, zahirinde, batınında, zenginliğinde, fakirliğinde, halkın sana teveccüh etmesi de, senden yüz çevirmesi de, seni övmeleri de, kötülemeleri de birdir. Sen onları kalbinden nasıl çıkarıp atmayasın ki? Orası aziz ve celil olan Allah'ın sevgisi, onun zikri ve ona olan şevkle dolmuştur.
Allah'tan başka şeylerse kalbine darlık ve sıkıntı verir. İşte kalbin Allah sevgisiyle dolmasıyla artık orada hakimiyet Allah'ındır. Orada yalnızca Allah'a dostluk vardır. Bu durumda sen hakikaten Allah'ı seven bir kişi olursun. Alim olursun, öğretici olursun, hakim olursun, hikmet ehli kişilerden olursun. Başkalarına hikmet saçarsın. Kendin Allah'a yakın olduğun gibi halkı da Allah'a yaklaştıran kişi olursun. Kendin edepli olduğun gibi insanlara da edep saçar, onları da edeplendirirsin. İnsanlardan müstağni duruma gelirsin. Ey öğrenmenin cahili! Sırf cehaletinden öğrenmeyi bıraktın da öğretmeye kalkıştın. Öğretmekle iştigal etmeye başladın. Fakat boşuna uğraşma, zahmete girme. Senden hiçbir şey çıkmaz. Elinde hiçbir kimse felaha ermez. Zira kendisinin muallimi, kendisinin öğreticisi olamayan nasıl başkalarının muallimi olabilir ki? Sen önce kendinin öğreticisi olmalı, önce kendin öğrenmeliydin. Ey ahali! Aziz ve celil olan Allah'a acziyet isnat etmeyiniz. Sonra kafirlerle birlik olursunuz. Hükümle amel ediniz. Ta ki bu amel sizi ilme ulaştırsın. Tam ve kamil amel sahibi kişiler olduğunuz anda Allah'ın kudretini müşahede edersiniz. İşte o zaman kalplerinizin ve özlerinizin ellerine telif, terkip gücü verilir. Bazı hususlarda tasarruf gücü verilir. Kalbin zaviyesinden Allah'la aranda hiçbir hicap, perde kalmayınca Allah seni bazı hususlarda salahiyet sahibi yapar. Seni kendi sırrının hazinelerine muttali kılar. Kendi fazlının sofrasından yedirir, ünsiyet şarabını içirir. Seni kendisine yakınlık sofrasına oturtur. Bütün bunlar kitap ve sünnetle amel etmenin semeresidir, meyvesidir. Sen kitap ve sünnetle amel et. Yaşayışını onların esaslarına uygun olarak geçir. O ikisinin hükümlerinden asla ayrılma. Ta ki ilmin sahibi sana gelinceye ve amel seni alıp ona götürünceye kadar. Hükmün muallimi senin için şehadette bulunduğu zaman seni ilmin kitabına götürür. Orada mevcudiyetin tahakkuk edince de kalbin ve manan ikame edilir. Nebi aleyhisselam onları ellerinden tutar, doğruca Rabbin huzuruna götürür ve kendilerine hitaben şöyle der: İşte sizler ve Rabbiniz.